Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Serdar. Bugün sizlerle Call of Duty Modern Warfare 2'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son böyle bir şey olduydu. Bu devam etmez yüksek ihtimalle zaten. Beklediydik biraz. Kaptan Price'ı kurtardık. Onun bulduk, şey yaptık. Biz kimiz şu an? Herhalde Roach'uz. Bunu alalım. Yani tabanca yerine bunu alalım. Daha iyi olacak şimdilik. Yanımızda da bununla beraber gidelim bakalım. Yok, biz Ramirez'iz galiba. Olabilir. Ramirez olabiliriz. Bak, hep yaralılar saldırının içindeyiz şimdi. Gidip bir ön tarafa yardım edelim. Fole geldim.
The evac site's getting hit hard. We need to buy him some time, over.
Tabi hemen zaman kazandıralım. Tam benliktir bu zaman kazandırma işi.
All call signs.
Buralar temiz. Koş bakalım.
Fire. Uncover enemy positions and eliminate potential target.
Feci bir ortamdayız. Kötü oldu adam. Adam gitti ya. Hadi. Çavuş.
We got optics on us. Snipers, RPG teams, and heavy arms fire. All floors, 12 o'clock due west of our position.
Sıktı ama biraz da boşa sıktık.
Negative 2-1 actual. All available air units are currently tasked with multiple casevacs along the Potomac.
Ulan adamlar tek tek gidiyor.
Proceed west to the target building and provide support.
Çavuş. Adamlar gidiyor çavuş.
Everyone, move up! Get out of the kill zone! We gotta buy some time for those
Biraz
Overlord, 2-1 actual. We're screening west to go and chasing support. Friendly victims from VCT-1 a whole ass.
yani göremiyorum ki adamları şimdi.
Brigade Combat Team 1 has already peeled off an LAV to provide suppression.
Aa dur, buldum birini, dur.
Over. Hunter 2-1, this is Overlord.
Allah kahretmesin, ölüyorum.
Two teams are maneuvering into position on the northwest corner of the target building.
Kaç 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 kaç.
Link up with them on the top floor and eliminate enemy fire teams.
Dur şimdi.
Over.
All right, VCT-1's LAV has them suppressed.
Hop, bir gitti. Göster kendini.
Ready! Go, go, go! Move up! Move up!
Yürü çavuş sen. Geldim. Koşarak giriyorum içeri ben de. Seninleyim çavuş, merak etme. Bir flash attım. Sıkıntı yok.
Grenade launchers! Move in!
Yukarıdalar çavuş, yukarıdalar.
Push forward! Move! Move!
Önce bir yukarıyı bir temizleyelim birazcık ha.
Penrod! Tango on the inside balcony! I have a visual! Keep moving forward!
Burada biri var ama bak, birileri var.
Cover me! Roger! Move up!
Neyse ben koştum. Sen gelirsin çavuş arkadan.
Overlord, this is 2-1 actual. Be advised, we're inside and proceeding to the upper floor.
Bunun içine girebiliyor muyuz?
Roger. Overlord copies all.
Yani.
Can't get a shot! He's out of my line of sight!
Galiba indirdim sanırım. Gördüğüm çavuş. Hemen bir mermi tazeleyiş. Hiçbiri yok burada. Çünkü hepsini indirdik çavuş. Bak. İş yaptık sana bu sefer. Hazırda gidelim de buradan biri çıkacak dedim. Gerçekten de çıktı bak. Bir hazırda gidelim dedik.
Overlord, this is 2-1 actual.
Olan işe bak ya.
Be advised, we're inside and proceeding to the upper floors. Roger. Overlord copies all.
Tamam, buradan geçeni indireceğim. Yani geçeni indirdim. Çavuş. Bir flash atayım yere doğru. Adam tabancayla bizi biraz şey yaptı. Galiba temizledik onu da. Bir mermi değişikliği yapalım. Tamam.
Fire team has been suppressed at Sector 1 Alpha.
Sen bir git artık. Girmişsin buraya da darıyorsun. Ayıp değil mi oğlum? Adam gibi çık gel istersen.
Overlord, this is Hunter 2-1 actual. Proceeding to the mezzanine. Tell the LAV from BCT-1 to hold their fire. Over.
Burada biri yok ki. Nereye sıkan sen? Kardeşim burada biri yoktu zaten sen.
Hostile suppressed in Section 2 Echo.
Sen nereye sıkardın burada ya?
Roger that, 2-1.
Bomba atmışlar, siz haber de vermeyin. Çavuş.
Hunter 2-1, be advised, hostiles on the southwest corner of the fifth floor are hammering the evac site.
Çavuş Fole. Gel bakalım yukarıdan halledelim bunları.
Over. Solid copy, Overlord. We are Oscar Mike to the fifth floor.
Çok
Out.
çok kötü sıktık. Flash atalım. Bir flash daha attım yukarıdan. Bir flash daha attım yukarıdan.
Enemy fire team eliminated in Sector 4 Charlie.
Oğlum madem oradan geldin bir ses vereydin ya, ben sana sıkmayayım.
Copy that, 2-1.
Buradan gidiş yok, yukarı çıkalım. Ben dedim belki oradan aşağıdan atlayıp gidersek
Overlord, we're on the fifth floor.
güzel olabilirdi.
Proceeding to the southwest corner. Copy that, 2-1.
Buradan gözükebilir bir şey, birileri var mı? Yok. Buradan devam.
I got movement. Watch your sectors.
Çavuş sen oradan git, ben buradayım. Biri yok. Lan bizim adammış ya bu. Al sağ bomba. Tamam, burası boş. Değil ama boş. Biraz beni korusaydın çavuş. Rokeviz. Güzel olacaktı ya. Tamam, gitmemiz gereken yeri gördük.
All Hunter units. I have a visual on the enemy's crow's nest at the southwest corner. Move forward and clear it out.
Bundan sonra size ihtiyaç da yok artık.
Overlord, this is Hunter 2-1 actual.
Hallettim.
We have secured the enemy crow's nest on the southwest corner.
Overlord copies all. The evac site at the Washington Monument reports several transports away, but they are still vulnerable. Can you provide support from your position? Over.
Roger that. We're sitting on a stockpile of enemy munitions. We'll dig in and burn through their ammo. Out. Ramirez, scan for targets to the south of the Washington Monument.
All call signs on this net. This is the Washington Monument evac site. We're holding our own, but have glassed enemies to the west and are taking fire from that direction.
Evet. Bu tarafa sıkacak işte.
Hunter 2-1, be advised you have enemy foot mobiles converging on your position. Stay frosty.
Lan hadi. Biz savaşıyoruz. Okey de.
Hunter 2-1, recommend you clear out of there. I see a mass of foot mobiles converging on your position.
Keşke beni de biraz korusanız yani.
I have eyes on enemy armor and helicopters advancing on the evac site from the south and southwest.
Kullanamıyorum şimdi bunu.
Use some of this ordnance to take out the enemy vehicles. Move!
Ben buna sıkacağım. Tamam. Yani birileri geldi buraya, farkındasın herhalde yoksa. Bak.
Hunter 2-1, you bought the evac site valuable time. Well done. Now get your ass to the roof ASAP.
Ver bakalım bunu da.
You're in danger of being overrun. Atlas 2-6 is now away. All remaining evacuation units execute level 3
Holografili iyidir. Hadi kaçalım buradan.
surgicals only.
Açarsanız kapıyı kaçacağım. Gelin gelin. Hiçbir şey yok buralarda, temiz. Koşun çabuk gelin. Lan. Önden giden madem. Hı. Sen bizi bekle böyle, tamamdır. Geldi bizim tahliye aracımız da. Hadi gidelim.
Out. Interrogative. Has the Washington Monument site been evacuated? Over.
Artiste gelecek bize sıksın ha.
Negative 2-1, they're still pinned down by infantry and light armor from the World War II Memorial.
Bizim tanka sıktık ama
Doesn't look good from here. Over.
Copy, Overlord. We'll do what we can from the air. Out.
bizim tank değil miymiş bu?
Wave of civilian transports is away. Reaver 2, proceed with second stage evacuation.
Neyse.
Litter urgent personnel only.
Birazcık tarayalım buraları.
Delta 2-2 is hit going down.
Sıkıntı yok, hallettim ben burayı.
3, 2, 4, and 2-5 are all away. Ground units at LZ4, fall back now.
Uçağı da sık. Helikoptere. Siz de bir gidin. Bura temiz. Biraz da burayı temizleyeyim.
Overlord to all units, evacuation order April. I repeat, evacuation order April.
Oo.
Everyone get the hell out of there.
Tamam, güzel temizledik. Aa, vurulduk bak.
Overlord! We're hit but still in the air. We've got a massive SAM battery at the Department of Justice. We're going in.
Hemen sıkalım biraz da. Madem vurulduk, düşmek üzereyiz, bari verebildiğimiz hasarı verelim. Öyle düşelim düşeceksek de. Evet. Vurulduk ve düştük. Düşüyoruz. Bakalım sonuç ne olacak bizim için. Sallantıdayız. Bak, adamlarımızın bize ihtiyacı var. El paramparça. Lan. Mermileri dikkatli harcamak lazım.
Last man! Make it count!
İdareli kullanıyorum zaten de.
There's too many of them! Sandler, sound off! Range, 80 meters!
Bize yardım lazım.
Tracer, 3 rounds left! Corporal, hang on! Defend this position!
Dan da gitti. Anasını flash yedik. Kötü bir flash yedik burada. Dur bakalım.
Tamam. Bizim bunlara acilen bir yardım etmemiz lazım da.
Uplink nearly complete. General Shepherd, you're online with Captain Price.
Back from the brink, Captain.
Out of the frying pan is more like it. This world looks more like hell than the one I just left.
We thought we'd recovered the ACS before the Russians could crack it. We were wrong. Then Makarov turned the U.S. into a scapegoat. Next thing you know, there's flames everywhere. What's this image you're sending me?
You want to put out an oil fire, sir? You set off a bigger explosion right next to it. Sucks away the oxygen, snuffs the flame.
Price, you've been locked away too long. Better get your mind right, son.
Lan Price'a düzgün konuş ha.
Are you willing to do what is necessary to win?
Always.
We got ourselves a pretty big fire. Gonna need a huge bang.
You've been in the gulag too long, Price. Focus on taking out Makarov.
No time, sir. We need to end this war today.
I'm not asking you, Price. This is an order. You're to...
İşte budur be Price. Adam olsun.
Looks like we lost our connection.
Tüh. Bağlantı kopmuş tüh. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün de burası sona gelelim. Bu biraz kısa oldu ama olur böyle şeyler. Çıtırdık. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.